Şimdiye kadar online araçları kullanarak nasıl bilgi toplayabiliriz'i konuştuk. Ama hackerlığın en önemli boyutlarından birisi de sosyal mühendisliği iyi yapabilmektir. İyi gözlem yapan insan ele geçirmek istediği sistemle ilgili bilgilere çok daha kolay erişebilir arkadaşlar. Mesela bir insanın kredi kartı bilgileri, doğum tarihi, en sevdiği hayvan ya da tuttuğu takım gibi çok fazla çeşitlendirebileceğimiz bilgilerini öğrenirsek, o insanın şifresini ele geçiremesek de bu bilgileri kullanarak bir word list oluşturabiliriz ve çok daha hızlı kırabiliriz. Çünkü insanlar genelde şifrelerini oluştururken mesela tuttuğu takım ya da doğum tarihlerini genelde kullanıyorlar. Ekranda bazı sosyal mühendislik tekniklerini görüyorsunuz. İşte eavesdropping, shoulder surfing, dumpster diving, impersonation gibi. Şimdi bunları açıklayalım biraz arkadaşlar. Eavesdropping dediğimiz hedefinizdeki insan birisiyle konuşurken ona hissettirmeden bilgilerini öğrenmeye çalışmak. Yani bildiğiniz kulak kabartma olayı. Shoulder surfing dediğimiz izlediğimiz kurbanın arkasından bakarak girdiği şifre, kullanıcı adı gibi şeyleri görebilmek için yaptığımız faaliyetler oluyor. Dumpster diving bildiğiniz çöp karıştırma olayı. Ofislerimizde olur ya, bazen kağıtlara yazılan iletişim bilgileri, şifre, kullanıcı adı gibi şeyleri çöplerden karıştırarak bulabiliriz. En son impersonation ise mesela banka görevlisi gibi davranarak hedefimizdeki kişiyle telefonla ya da başka bir şekilde iletişim kurarak onu kandırmaya çalışmak, işimize yarayacak bilgileri toplamak demektir. Şimdi arkadaşlar, insan keşfi için kullanabileceğimiz özel araçlar da var. Maltego ve Recon NG gibi. Bunlar en meşhurları. Maltego'yu istiyorsanız inceleyelim hep beraber. Ben çok verimli olduklarını düşünmüyorum. Yani bunun yerine aslında her şeyi bulabileceğimiz çok daha güzel bir web sayfası önereyim ben size. Maltego'yu Kali'de bulabilirsiniz direkt. Türkiye'de çok verimli değil insan araştırma için. Evet, şimdi tekrar bir açalım. Maltego'ya da bakalım. Web sayfasını da söyleyeceğim. osintframework.com arkadaşlar. Ona da bir bakalım. İkisini de inceleyelim. Maltego'ya giriyorum. Maltego'ya girmek de kullanıcı adı ve şifre oluşturmanız gerekiyor. Biraz yavaş çalışıyor arkadaşlar. Ben daha önce girdiğim için ilk giriş aşamasındaki bilgileri benden istemedi. Şimdi burada gördüğünüz Create a New Grep menüsü var. O çubuğa basıyorum. Şimdi solda bir sürü seçenek görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya insan girip insan ismini de yazabiliriz. URL de girebiliriz. Ya da bir ne bileyim bir sürü şey girebiliriz. Burada bir tanesini deneyelim mesela. Neye bakabiliriz?
Tweet bile görebiliyoruz arkadaşlar. Tweet bile bakabiliyorsunuz. Ben bir mesela Tesla.com'u deneyelim. Buraya tutuyorum, sürüklüyorum. Üzerine çift tıkladım. Bunu değiştiriyorum arkadaşlar. Tesla.com diyelim ya da trendyol.com diyelim. Trendyol'dan gidiyoruz madem, devam edelim. Trendyol.com dedim. All Transforms'a geldim. Mesela Trendyol'la ilgili e-mail adreslerini bulsun. Bakalım bulabilecek mi? Sonra başka bize telefon numaraları bulsun. Bunu da bulamadı. Domain bulsun. Domain buldu bir tane. Evet, iki tane e-mail adresi buldu bize. Bakalım neler getirecek. Çok bir şey bulamadı gördüğünüz üzere. Ya da bunu değiştirelim. Farklı bir şey deneyelim. Person diyeyim. Full ismini koyalım. Mesela kime bakalım? Mark Zuckerberg ile ilgili bir şeyler bulacak mı? Okey dedim. E-mail adreslerine baksın bakalım. Evet, 3 tane e-mail adresi getirdi. Muhtemelen Indian Punk gerçek değildir. Facebook'tan 2 tane e-mail adresini görebiliyorsunuz. Maltego böyle bir araç arkadaşlar. Çok verimli olduğunu ben düşünmüyorum dediğim gibi. Bunun yerine osintframework.com diye bir site var. Burada birçok şeyi bulabilirsiniz. Şimdi OSINT Framework'e giriyorum. Burp şeyini kapatmayı unutmuşum. Proxy'sini.
Arkadaşlar, OSINT Framework'e girdim. Şu an web sitesindeyim. Mesela nelerle ilgili araştırma yapmak istiyorum. Bakıyorum. Username'lerle ilgili en baştan gidelim. Username arama motorları neler var? Bunlara bakalım. Mesela bir tanesini deneyelim. Check usernames diyeyim. Buraya web sayfası geliyor. Muhtemelen bu sayfaların hepsinde arıyor. Bir username arayalım. Burada ne arayabiliriz? Crazy diyeyim mesela. Crazy Türk diyelim. Bakalım var mı çılgın Türk? Evet, birçok sitede buldu. Acaba ne kadar gerçekçi bilmiyoruz tabi. Username'leri bulabiliyoruz. Ya da ne bileyim, domain name'lerine bakalım. Neler var? Ne yapabiliriz? Bir sürü özelliği var gördüğünüz gibi. Whois record'ları var. Ya da kapatayım Whois record'larını. Subdomain'lere, Discovery'e bakalım. Shodan'ı görüyorsunuz. Buradan onlarca şeyi yapabilirsiniz. Çok güzel bir web sayfası. Language Translation bile var arkadaşlar yani. Yine OSRF Framework var Kali'de kullandığımız. Bununla da arkadaşlar kullanıcı adı, mail gibi şeyleri aratabiliyoruz. Ama biraz önce gösterdiğim şekilde daha hızlı ve kolay yapabilirsiniz. GitHub'tan yükleyebileceğiniz bir tool. Bu Kali'de yüklü olarak gelmiyor. Gördüğünüz gibi birçok araç var. Bunların birçoğu Sniper Kali'de kullanıyor. GitHub olanların çoğu Kali'de kullanılıyor arkadaşlar. Onun dışındakiler Windows araçları. Bunlar tamamen sizin yoğurt yiyişinize kalmış. Biraz önce incelediğimiz OSINT Framework sitesinden düzenli bir şekilde aradığınızı bulup uygulamak sizin açınızdan daha vakit kazandırıcı bir yöntem olabilir diye düşünüyorum ama ben.